Samimi insanların bereketli topraklara karıştığı bir diyardır burası. Suyu içilen, havası bir solukta içine çekilen, meyvesi tatlı, yeşili yorgan gibi üstüne çekmiş dağların memleketi. Burası güneyin altın kumuyla motif gibi işlenmiş sahilleri olan cennetin denize yansıması. Burası Kumluca. Kumluca ilçesi, Antalya Körfezi ile Fethiye Körfezi hizasında Antalya'ya doksan beş kilometre uzaklıktadır. İlçe, üç tarafı dağlarla çevrili, verimli bir ova üzerinde yer almaktadır. Yer şekillerinin kendisine sağladığı koşullarla oluşan mikroklima iklimi, Kumluca'nın turfanda sebze ve meyve üretiminde Antalya kadar Türkiye'de de önemli bir paya sahip olmasını sağlamıştır. İlçemiz coğrafyasının sağladığı avantajların Kumluca çiftçisinin yeteneği ve modern teknolojiyle bütünleşmesiyle ulaşılan maksimum kalite şu anda ihraç edilen ürünler sayesinde ilçe ve ülke ekonomisine büyük katkı sağlamaktadır. Kumluca'da turfanda sebze ve meyvelerin tüm tazeliğiyle korunması amacıyla soğuk hava depoları ve paketleme tesisleri kurulmuştur. Bu tesislerde ürünler özenle seçilmekte, paketlenmekte ve saklanmaktadır. Bu modern üretim, işleme ve işlenmiş olarak pazarlama başarısı, Kumluca'yı adeta bacasız bir fabrika konumuna getirmiştir. Kumluca'nın çevresinde çok eski ve köklü bir medeniyetin oluştuğu hala ayakta olan şehir kalıntılarından anlaşılmakta olup, Rhodopolis ve Olimpos gibi en az on iki antik kenti sınırları içinde bulundurmaktadır. Farklı kültür, inanç ve medeniyetlere beşiklik etmiş olan Kumluca, adeta geçmişin esintisini bugüne taşıyan bir açık hava müzesidir. Deniz ve doğa turizminin bir arada olduğu Kumluca, tabii güzellikte ilk günkü halini korumaktadır.
Kültürün, turizmin ve bilginin peşinde olan Kumluca'nın en önemli tarihi değerlerinden birisi, tarihin en büyük hayırseveri Opramoas'ı bağrında taşıyan Rodiopolis. Kumluca Belediyesi, Kültür Bakanlığı ve Akdeniz Üniversitesi işbirliği ile iki bin altıdan bu yana devam eden kazı çalışmalarıyla antik kentin tarihsel öyküsü yeniden yazılmaktadır. Şehirde tiyatro, hamam, Opramoas anıtı, kilise, kaya mezarlıkları ve çok sayıda su sarnıcı bulunmaktadır. Ormanın yeşilinin denizin mavisine karıştığı yerde tarihle tatilin kesiştiği nokta. Olimpos. Olimpos, denize açılan ve ortasından Akçay Deresi'nin aktığı bir vadi içine kurulmuştur. Helenistik devirde kurulmuş bu şehirde yapılan çalışmalar ve ortaya çıkarılan tarihi eserler buranın turistik değerini daha da arttırmıştır. Tüm ziyaretçilerin şehir gürültüsünden etkilenmeden vakit geçirdikleri, ağaçtan yapılmış evlerde kaldıkları benzersiz bir doğal cennet. Geceleri ve gündüzleri bir seyir ziyafetine dönüşen Kumluca, Belediye Başkanı Hüsamettin Çetinkaya ve ekibinin profesyonel çevre düzenleme anlayışını yansıtıyor. ellinci yılında yapılan yatırımlardan birisi olan ellinci Yıl Kültür Merkezi bunun en güzel göstergesidir. Kompleks içerisinde bulunan Kumluca'nın simgesi haline gelmiş kule, beş katlı olarak yapılmıştır. Giriş katındaki kent müzesi, ilçenin ve Anadolu'nun kültürel değerlerinin bir aynasıdır. Güzide restoranı ve bir üst kattaki misafir salonuyla Kumluca'ya değer katan bir yapıdır. En üst katta Kumluca halkı ve ziyaretçiler için seyir terası oluşturulmuştur. Ayrıca tesisteki sinema, amfiteyatro ve sergi salonları sanatsal aktivitelerin yanında çeşitli etkinliklere de ev sahipliği yapmaktadır. Kumluca, yapılan etkinlikler, fuar ve festivallerle her geçen gün gelişmekte, bir kültür ve ticaret merkezi olma yolunda ilerlemektedir. Geleneksel Tarım ve Seracılık Festivali, geleneksel sünnet ve mezuniyet şöleni, geleneksel Ramazan çadırı ve Kadir Gecesi iftar yemeği, halk oyunları ve tiyatro gösterileri, Dünya Rally Şampiyonası ve deve güreşleri Kumluca'nın bu anlamda en önemli organizasyonlarındandır.
Geleneksel Tarım ve Seracılık Festivali, Batı Antalya bölgesinin sanat, kültür, tarım ve sosyal etkinliklerinin paylaşıldığı ve çevre yörelerden gelen ziyaretçilerin de katılımıyla yaklaşık yüz bin kişiyle gerçekleşen çok büyük bir organizasyondur. İlçe meydanından başlayan kortej yürüyüşüyle Kumluca'nın caddeleri renkli bir yolculuğa ev sahipliği yapmaktadır. Karatepe Stadı'na yürüyüş sırasında yöresel giysili vatandaşlar keçi, koyun ve develeriyle temsili yörük göçünü canlandırırken gelenek ve görenekler de pekiştirilmiş olmaktadır. Bayanlar için yapılan etkinlikler kapsamında bayanlar arasında bir dakikada en fazla domates kasası taşıma, çuvalla yürüme, dürbünle futbol oynama, koca ayak, kaşıkla domates taşıma ve halat çekme yarışmaları yapılmaktadır. Halk koşusuysa yediden yetmişe binlerce kişinin katılımıyla gerçekleştirilmektedir. Kortejin stada ulaşmasıyla heyecan doruğa ulaşmakta, geçiş törenleri ve etkinliklerle izleyicilere görsel bir şölen sunulmaktadır.
Öncelikle hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Sizlere minnet ve şükranlarımı arz ediyorum.
Festival çerçevesinde düzenlenen konserlerle izleyiciler ünlü sanatçılarla buluşma fırsatını yakalamaktadırlar. Söylenen şarkı ve türkülerle festivalin coşkusu zirveye taşınmaktadır. Konserlere gelen binlerce kişi şarkılara hep bir ağızdan eşlik ederek doyasıya eğlenmektedirler. Geleneksel Tarım ve Seracılık Festivali'nin final etkinliği olan ve on beş bin kişinin izlediği Kumluca Yağlı Pehlivan Güreşleri ise Türkiye'nin en ünlü baş pehlivanlarının katılımlarıyla gerçekleştirilmektedir. Atasporu olan yağlı güreşlere Kumluca Belediyesi de tesis ve altyapı imkanlarıyla en üst seviyede destek vermektedir. Bu festival sayesinde kültürel değerlerin kaybolması engellenerek bu değerlerin genç kuşaklara aktarılması ve uluslararası katılımcılar sayesinde kültürler arası ilişkilerin güçlendirilmesi sağlanmaktadır. Bilinçli halkı ve kaliteli hizmet veren belediyesiyle Kumluca her geçen gün gelişimini sürdürüyor. Tarihin derinliklerinde gezintiye çıkmak, tertemiz havasını içinize çekmek istiyorsanız, Kumluca misafirperver halkıyla sizi bekliyor.